Arkadaşlar, ben Melih. Bugün sizlerle Start War City oynayacağız. Konuşurken de birisi beni öldürdü. Gidelim. Mermi yok. Ben seni geçeceğim. Onun da onun da mermisi gitsin. Oo, buraya düştük. Burada da otobüs, bus stop. Yani otobüs stop, dur. Otobüs dur. Buradan da böyle şey çıkıyor. Biz çıktık. Böyle de hızlı hızlı koşuyor arkadaşlar. Minecraft'ta bileceğiniz gibi. Hadi ama. Ne yapsam, yumruk mu atsam? Gel buraya. Gelsene. Ya. Eh, çok karışık. Şöyle yapayım, bacağımı gördü. Neyse biz ben arkadaşlar silahınız bittiyse çıkın, tekrar girin. Arkadaşlar benim on iki param var. Ne kadar insan öldürürseniz bir para sizin oluyor. Bir tane insanda bir para geliyor. Survival, survival var. Survival'da oynayalım. Bayağı daha iyi, daha iyi, bayağı insan var. Ama time var, yani süre. Süre olmasa daha iyi olacak. Bayağı bir güzel oyun. Biz bunu seri bile yapabiliriz. Sen de açık kalmışsın. Ne oldu ya arkamda? Boşuna. Ama online'da para en çok geliyor arkadaşlar. Online oynamasını oynamanızı tavsiye ederim. Online'a girelim. Bayağı güzel bir seri oldu. Bir bölüm olacak bu. Yeah. Şu elimi de görün. Başka gelmiyor. Gelir. Neyse online'a girsin o. Bakalım online'a girecek mi? Girecek tabii. Girmeyecek mi?
Şunu yaklaştır. Allah. Has. Şaka. Biraz böyle ekran gibi yapalım bunu. Daha iyi görün. Biz buradan çıkalım. Hatta biraz böyle yapalım daha iyi. Tekrar girelim. Bu şuradan da silelim. Gir. Daha üç dakikacık olmuş. Gir şuradan. Alayım. Örtücüğümü. Online. Create de var arkadaşlar. Quit game. <laughs> Create yapın. Adını da koyun. Adını ne koyalım? Ovia. otuz yapalım. otuz kişi olsun. Start. Oo, oha. Tamam, yaptık kendimizi. Kendi böyle koşabiliyoruz. Çıkalım. Bu arada mesaj da yazabiliyoruz iyi olanı. Bu arada şey değiştiriyoruz skinimizi. Bayağı bir başka başka skinler var. Bu arada bir güzel skin olacaktı. Bu muydu? Bu muydu? Bu, bu, bu evet buydu. Set yaparak alıyoruz. Import'tan ne bilmiyorum. Ee, bekle. Demin bir şey görmüştüm. Ki, kile on iki kişi öldürdüm. on dört kere öldüm. Söylüyor her round'u. Ee, bir tane seçelim.